Merhabalar. Bugün sizlerle kovid on dokuz pandemisinin seyri ve ikinci bir dalga ihtimali üzerine konuşmak istiyorum. Aralık iki bin on dokuzda başlayıp neredeyse dünyada bütün ülkelere yayılan, Antarktika dışında bütün ülkelere yayılan, e, pandemide şu ana kadar tanısı konulmuş olarak beş buçuk milyon kadar hasta, bunlardan iki milyon iki yüz elli bin kişisi iyileşmiş durumda ve yaklaşık olarak da üç yüz elli bin kişi kadar ölüm vakası bildirilmiştir. Geldiğimiz noktada, e, salgının hem yayılması hem de tedavisiyle ilgili önemli, e, bilgiler ve deneyimler elde edilmiştir. Fakat buna karşın bir salgının tamamen geçebilmesi için toplumdaki nüfusun yaklaşık yüzde elli altmış kadarının bu salgın hastalığı geçirmiş, yani bağışıklanması gerektiği bilindiği için salgının tamamen geçmesinden uzak bir noktadayız. Salgınla ilgili önlemede sosyal mesafeyi koruma, sık sık el yıkama, kapalı ve kalabalık ortamlardan kaçınma, her ne kadar başlangıçta Dünya Sağlık Örgütü tarafından önerilmese de daha sonra maske takmanın önemli bir koruyuculuğu olduğu kabul edildi. Tedaviyle ilgili de başlangıçtaki uygulanan bazı tedavi stratejileri değiştirildi ve ilaç tedavisine daha erken başlanması tercih edildi. Böylece hem hastalığın daha erken sürede iyileşmesi hem de ölüm oranları önemli oranda azaltılmaya başlandı. Bütün bunlar hastalıkla ilgili bütün verileri bildiğimiz ve geleceği öngörebildiğimiz anlamına gelmiyor. Dünyada birçok ülkede alınan önlemlerle hastalık yavaş yavaş azalma eğilimine girdi. Bu nedenle ülkeler şu anda bu kısıtlayıcı önlemlerin bazılarını gevşetip ve ortaya çıkan sonuçlara göre yeni tedbirleri gevşetip gevşetmeme konusunda karar verme aşamasındalar. Ki yaz aylarında da hastalık önemli oranda azalma eğilimine gireceği konusunda bir beklenti var. Bazı ülkelerde Hindistan gibi ve Kuzey Afrika, Güney Amerika gibi bölgelerde hastalık yeni yeni yükselmeye başladı. Dolayısıyla bu bölgelerde hastalığın yaz aylarında önemli oranda artacağı tahmin edilmektedir. Kış aylarında, sonbaharda havaların soğumasıyla birlikte ikinci bir dalganın, bir pik dalgasının yaşanması olasılığı mevcuttur. Dünyada aşı ve ilaç çalışmaları çok yaygın devam etmektedir. Fakat bu yıl içerisinde hem virüse karşı etkili bir ilaç hem de piyasada kullanıma hazır bir aşının bulunması pek mümkün görünmüyor. Bir virüs salgınının da ortalama olarak bir buçuk iki yıl kadar devam ettiği bilindiği için biz önleyici tedbirlerimizi herhalde uzunca bir süre devam ettirmek zorunda kalacağız. Salgınlarla ilgilenen bilim insanları toplumlara salgın hastalığın önemli oranda azaldığı ve yavaşladığı, normal hayatımıza dönebileceğimiz mesajları yerine önleyici tedbirlerin bir süre daha devam etmesi gerektiği, sosyal hayattaki bazı kısıtlamalara uymamız gerektiği ve hatta ilerleyen zaman diliminde sonbaharda, kış aylarında gerekli olursa eski katı tedbirlere dönmemiz gerekeceği mesajlarını vermelidirler. Covid on dokuz salgını ile ilgili üç senaryo ileri sürülmektedir. Birinci senaryoda yaz aylarında yavaş yavaş azalmaya başlayan salgın bir iki dalgalanmayla birlikte iki bin yirmi bir yılında giderek azalacak birinci senaryoya göre. İkinci senaryo daha dramatik. İlkbahar aylarında pik yapan salgın yaz aylarında azalmaya başlayacak. Sonbahar ve kış aylarında ikinci dalga büyük bir pik yapacak. Daha sonra iki bin yirmi bir yılında birkaç küçük dalgalanmayla giderek azalacak. Üçüncü senaryoda ise yaz aylarıyla birlikte azalmaya başlayan salgın herhangi bir dalgalanma göstermeden giderek azalarak devam edecek. Ölümler ve hastalık düşük oranlarda da olsa iki bin yirmi bir yılına kadar devam edecek. Şimdi burada en dramatik olan senaryo ikinci senaryo, bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz on dokuz yıllarında yaşanan İspanyol gribinin senaryosuyla aynı. Biz önümüzde kesin bir veri ve kesin bir öngörü olmadığı için en olumsuz, en kötü senaryoya göre hazırlıklarımızı yapmak durumundayız. Hem ülkemiz hem bütün dünya olarak.